Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Mersin'den sesleniyoruz. Yanımızda eğitim sektöründe faaliyetlerini gösteren Gamze Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Gamze Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Çok iyiyiz. İyi ki geldiniz.
Bizler de sizleri görmekten çok mutluluk duyduk. Gamze Hanım, öncelikle sizleri tanımak isteriz. Kendinizi bizlere anlatır mısınız?
Eee, merhabalar, ben Gamze Besili. Eee, dört yaş grubunun öğretmeniydim. Şimdi kurumu devraldık. Bayrağı aldık elimize, gidiyoruz bakalım. İnşallah güzel bir sene geçiririz.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Aslında eminim ki hayalinizdir bu ve öğretmenlikten sonra bulunduğunuz kurumu devralmışsınız. Tekrardan ne büyük, ne kadar güzel bir iş yaptığınızı burada hem kendiniz görüyorsunuz aslında hem de bizler gördük. Çünkü çok severek yapıyorsunuz işinizi. Peki tam olarak burada vermiş olduğumuz hizmetler, buradaki faaliyetlerimiz nelerdir?
Tabii ki. Öncelikle şöyle genel bir bilgi aktarımı yapayım ben. iki ve altı yaş arası öğrencilerimize burada eğitim vermekteyiz. Çocukları yaş gruplarına göre sınıflara ayırıyoruz. Akademik eğitimin dışında ekstra branş eğitimleri veriyoruz. Örnek olarak şöyle söyleyebilirim. İngilizce dersimiz var, akıl ve zeka oyunları, daha sonrasında dans, çocuk yogası, zumba, o tarz etkinlikler yapıyoruz. Çocuklar fen doğa etkinliklerine bayılıyorlar. O yüzden zaten kapalı ve açık olmak üzere iki tane, e, park bahçe alanımız var. E, çocuklara günde üç öğün yemek veriyoruz. Sabah kahvaltı, öğle yemeği ve ikindinin atıştırmalık saatimiz oluyor. Aslında çocuklara sadece akademik eğitim değil de ben şunu önemsiyorum bir eğitimci olarak ve de anne olarak. Günlük yaşam becerisi kazandırmak alanında. Daha sonrasında gruba dahil olmayı öğretiyoruz. E, gruba dahil olduktan sonra zaten burayı çok benimsiyorlar, arkadaş ediniyorlar. Burada işin mutfağı her zaman huzurlu ve mutluysa çocuklara bu yansıyor açıkçası. Daha sonra çocuğa yansıyan her şey de olumlu olarak veliye yansır. Çok güzel olumlu geri dönüşler alıyoruz. İnşallah hep bu şekilde devam eder.
Eminim ki bu şekilde devam edecektir. Hatta üstüne koyaraktan ilerleyeceksinizdir. Tabii ki de kısaca bizlere bahsettiğiniz ama biraz daha detaylı bilgi de almak isteriz sizlerden. Örneğin bu alanda kaç kapasitemiz var, kaç öğrencimiz var?
Öğrenci kapasitemiz okulda yetmiş bir öğrenci ama şöyle söyleyeyim, ben tam doluluğa ulaşmak istemiyorum. Çünkü sınıflar yirmi öğrenci kapasiteli ama on beş öğrenci almak öğretmen için de çocuklar için de daha verimli olacaktır diye düşünüyorum. Ee,
Tabii daha bireysele yakın olmuş oluyor bu şekilde.
Tabii ki öğrenci sayısı azaldığı zaman öğretmen birebir çocuklarla daha kolay ilgilenebiliyor. Bir de biliyorsunuz ki şöyle biz oryantasyon süresindeyiz, alışma dönemindeyiz. Birebir ilgiye ihtiyacı olan çok fazla çocuk var. O yüzden elimizden geldiğince sayıyı az tutacağız, daha çok verim olsun diye.
Peki öğrencileriniz burada günün kaç saati vakit geçiriyorlar?
Sabah sekizde geliyorlar tüm gün öğrencilerimiz. Akşam beşe kadar burada birlikteyiz. Ee, çok güzel, dolu dolu. Aslında biz bir gün sabah geldikten sonra akşam çıkana kadar günün nasıl geçtiğini anlamıyoruz, öyle söyleyelim. Çok eğleniyoruz. Hatta sabah geliyorlar, ikindiden anneleri almaya gitti, <laughs> geldiği zaman gitmek istemiyorlar. Bu bizim çok hoşumuza gidiyor tabii ki.
Peki Gamze Hanım, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Şöyle söyleyeyim, zaten ben, e, en başta söylediğim gibi kalabalık bir okul kadrosuyla çalışıyoruz. Öğretmenlerimiz var, yardımcı öğretmenlerimiz var, ekstra personelimiz var. Bunun dışında, e, pedagojik danışmanlık merkeziyle birlikte yürütüyoruz aslında biz bir seneyi. Çocukların herhangi pedagojik açıdan ihtiyacı olan bir durum varsa velilerle, aile ve pedagojik danışmanlık merkezi hep birlikte hareket ediyor. Bu da bizi aslında daha cazibeli bir hale getiriyor çünkü. E, çocuklar gelişim süresi, e, çok farklı hepsinin birbirinden. Hepsinin yaşama şekli, bulundukları ortamlar, bunların hepsi yani sosyal hayatları hepsi çocukların psikolojik durumlarını etkileyen şeyler. O yüzden bu bize bir artı sağlıyor. Öğretmenlerimizin, e, çocuk gelişim alanında kendilerini geliştirmiş olması bizim için bir artı. Daha sonrasında geniş bir alana sahibiz. Ki en başta kurum sahibi olarak ben de eğitimci bir insanım. Güler yüzlü bir kadroya sahipseniz bu sizin için en büyük avantajdır. O şekilde.
Peki sizler neye dikkat ediyorsunuz bu alanda çalışmaları sürdürürken?
Öncelikle iyi bir kadroya dikkat ederim bir kurum sahibi olarak. İyi bir kadro her zaman temiz bir iş çıkarır, her zaman verimlidir. Öğretmenlerim iyi olduğu sürece, iyiden kastım da şudur aslında, öğrenci üzerinde iyi ve olumlu etki bırakabilen her öğretmen benim için çok iyidir. Ben şeye bakmıyorum mezuniyet olarak, dört yıllık ya da iki yıllık mezun değil. Buraya gelip kendini sahada gösterdiği zaman demo derste, öğretmenin oradaki çocukla olan iletişimi, veli ve içeride personellerle olan iletişimi benim için çok önemlidir. En başta dediğim gibi eğer işin mutfağı iyi ve verimliyse, huzurluysa bunun hepsi çocuğa yansır, çocuklara yansıyan şeyler de mutlaka veliyle buluşur.
I know it's hard. I know we got something that money can't buy. Fighting in fits, biting your lip, loving till late in the night. If you don't like the way I talk, then why am I on your mind? If you don't like the way I rock, then finish your glass of wine. We fight and we argue, you still love me blind. If we don't fuck this whole thing up, guaranteed I can blow your mind. And tonight I'm alive in a dollar sign, guaranteed I can blow your mind. And tonight I'm alive in a dollar sign, guaranteed I can blow your mind. Yeah, I'm so bad, best that you've had.
I guess you're digging the show. Open the door. You want some more? When you wanna leave, let me know. Tell me I'm too crazy, you can't tame me, can't tame me. Tell me I have changed, but I'm the same me, oh same me. Inside.
Peki izleyicilerimiz sizlere nereden ulaşabilirler? Var mıdır bir sosyal medya hesabımız?
Tabii. Masal Gündüz Bakım Evi ya da Gamze Öğretmen Etkinlikleri sayfasından bize ulaşabilirler. İletişim bilgilerimiz de zaten siz tarafından aktarılacaktır. O şekilde.
Zaten sosyal medya hesaplarınızda konum bilginiz, irtibat numaralarınız da vardır. Peki Gamze Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir kadın girişimci olarak sizleri bu kadar güçlü ve ay- ayakta dimdik görebilmek bizleri aşırı mutlu etti. Tekrardan teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.